Sezon başında Fenerbahçe'den kiralanan Cengiz Ünder, Eyüpspor karşısında Beşiktaş'ın üzerindeki ölü toprağını aldı. Teknik direktör Sergen Yalçın, Cengiz Ünder takıma katılmadan önce yaptığı açıklamalarda, milli oyuncunun kalitesine vurgu yaparak, Cengiz gibi bir yetenek Avrupa'da kaybolmamalı. Onu bana verin, bir ay içinde ligin yıldızı yapayım ifadelerini kullanmıştı. Ancak Cengiz, Beşiktaş'ta bir türlü beklenen patlamayı yapamadı. Beşiktaş formasıyla çıktığı hiçbir maçta henüz doksan dakikayı tamamlayamayan Cengiz Ünder, geçtiğimiz hafta Kayserispor mücadelesinde sadece on dokuz dakika süre alabildi. Bugün de Eyüpspor maçına yine yedek kulübesinde başladı. Sergen Yalçın Cengiz'i altmış birde Cerny'nin yerine oyuna sürdü. Oyuna girdikten sonra kanatlara hareketlilik getiren milli futbolcu, Beşiktaş'a beraberliği getiren golü kaydetti. yedi nokta dörtlük reytingle maçı bitiren Cengiz Ünder'in istatistikleri. Gol bir gol beklentisi, X, sıfır nokta dört üç toplam şut beş, iki, isabetli şut gol beklentisi, X G A T bir. sıfır beş direkten dönen şut bir rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, dokuz bölü dokuz, yüzde yüz. Topla buluşma yirmi üç top kaybı dört. Cengiz'in performansı bonservis tartışmalarını da yeniden alevlendirdi. Beşiktaş'ın, oyuncunun Fenerbahçe'deki bonservisini almak istediği iddia edilirken, yönetim katında fikir ayrılıkları olduğu konuşuluyor. Sergen Yalçın, Cengiz'in potansiyeline güvenerek bonservisinin alınması yönünde rapor sundu. Başkan Serdal Adalı'nın ise yüksek maliyet ve oyuncunun süreklilik sorunu nedeniyle Sergen Yalçın ile aynı görüşte olmadığı bu transfere şimdilik mesafeli yaklaştığı belirtiliyor. Cengiz Ünder iki iki biten Eyüpspor maçından sonra şu açıklamaları yaptı, maça iyi başladık, golle başladık. İlk golden sonra bir tane daha atsak, çok iyi olurdu. İkinci yarıya başlarken çok zorlandık. Üst üste goller yediğimiz için demoralize olduk. Kesinlikle kazanmamız lazımdı. Son anlarda çok da şans geldi, yapamadık. Üzgünüm yani, gerçekten çok üzgünüm. Fiziksel olarak artık iyi durumdayım. Kendimi de artık iyi hissediyorum. Burada iyi oynamam ve gol atmamın bir önemi yok. Keşke galip gelseydik, takım için önemli olan bu. Bu maçları kaybetmemeliyiz. Taraftarlarımızdan özür dileriz. Kendi adıma çok üzüldüm. Bakalım hayırlısı.